Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Osmanlı mutfağından bizlere miras hünkar beğendi yapalım, ne dersiniz? Muhteşem bir misafir yemeği. Yiyenler bir tabak daha isteyecek. Tarifi benden, denemesi sizden. 750 gram dana kuşbaşım var. Etlerimi yıkadım ve süzdüm. Düdüklü tencereye bir kaşık tereyağını aldım. Eriyince üzerine etleri koyup biraz çeviriyorum. Düdüklünün kapağını kapatıp etleri 15 dakika pişiriyorum. Bu sırada tencereye sıvı yağ koyup yemeklik doğramış olduğum soğanları kavurmaya başlıyorum. Biraz kavrulunca yine ince ince doğradığım sarımsağı ekliyorum. Bu sırada etlerim çok güzel pişmiş. Hiç su koymamıştım. Etler kendi suyuyla pişti. Böylece lezzeti içinde kaldı. Piştiğinde daha suyu vardı. Onu da ayrı bir kaba aldım. Şimdi etleri soğanların üzerine ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Yine ince ince doğradığım biberleri ilave ediyorum. Şimdi domates ve biber salçasını ilave ediyorum. Salçayı da biraz kavurduktan sonra domates rendesini ekleyip karıştırıyorum. Şimdi baharatlarını ekleyip karıştırıyorum. Üzerine etin haşlama suyunu ve gerekirse biraz daha sıcak su ekleyip kapağını kapatıyorum. Orta ateşte pişmeye bırakıyorum. 15 dakika bu şekilde pişiriyorum. Etimin suyu biraz fazla gibi. O yüzden altını biraz daha fazla açıp suyunu çektiriyorum. Şimdi kıvamı çok güzel oldu. Patlıcanları yıkayıp kuruladım. Üzerlerine kesikler atarak içlerinin daha iyi pişmesini sağlıyorum. Közleme işlemi için en uygun patlıcan bostan patlıcanı aslında. Ama ben onu bulamadığım için bu patlıcanlarla yapıyorum. 250 derecelik fırında arada çevirerek közlüyorum. Közlediğim patlıcanları genişçe bir kaba aldım. Üzerini örtüp 10 dakika bekleteceğim. Böylece patlıcanlar daha kolay soyulacak. Az önce de söylediğim gibi aslında benim patlıcanlarım közlemelik değil. Ama bostan patlıcanı bulamadığım için bununla idare edeceğiz. Gördüğünüz gibi kabukları çok kolay soyuluyor. Derince bir kaba su, tuz ve limon suyunu hazırladım. Soyduğum patlıcanları bu suya koyuyorum. Limonlu su patlıcanların kararmalarını önleyecek.
Tüm patlıcanları bu şekilde soyup 10 dakika limonlu suda bekletiyorum. Şimdi süzdüm ve incecik kıyıyorum. Bıçakla olabildiğince ince ince kıyıyorum. Dilerseniz blenderdan da geçirebilirsiniz. Tencereye 2 yemek kaşığı tereyağını aldım. 3 yemek kaşığı unu koyup kavurmaya başlıyorum. Hafif rengi dönünce süzüp ince ince doğradığım patlıcanları da koyup birlikte karıştırıyorum. Güzelce karışmasını sağlıyorum. Daha sonra sütü yavaş yavaş sürekli karıştırarak ekliyorum. Sütü kontrollü bir şekilde eklemeniz önemli. Yoksa kıvamını tutturamayabilirsiniz. Şimdi biraz tuz ve karabiber ekleyip karıştırıyorum. Son olarak rendelenmiş kaşar peynirini ekliyorum. Kaşarlar eriyip iyice karışana kadar güzelce karıştırıyorum. Bu tarif kaçmaz arkadaşlar, benden söylemesi. Gerçekten harika görünüyor. Uzayan kaşarıyla, mis kokulu tereyağlı beşameliyle buluşan közlenmiş patlıcanı ve lokum kıvamında etiyle Osmanlı mutfağının mirası Hünkar Beğendi. Tarifi benden, denemesi sizden. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.